Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Meram Belediyesi tarafından her yıl geleneksel olarak düzenlenen İlk Orucum, İlk İftarım programı bu yılda büyük bir neşe ve coşkuyla gerçekleşti. İlk kez oruç tutmanın ve ilk iftarlarını açmanın heyecanını yaşayan çocuklara Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş ve Meram İlçe Milli Eğitim Müdür Vekili Ahmet Kocagöz de eşlik etti.
Ya taştan topraktan yap.
He, düşündüm, taşındım.
Bilemedim.
Programa uzak mahallelerden gelen çocuklara öğretmenleri ve okul yöneticileri de katıldı. Çocuklar iftarı kendileri için hazırlanan Hacivat Karagöz illüzyon gösterisi ve oyunlar eşliğinde bekledi.
Dur, dur, dur. Ne yapıyorsun?
Programda konuşan Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, ilk orucun ilk iftarım geleneğinin en anlamlı geleneklerden biri olduğunu ifade etti.
Hepimizin ailesinde, akrabalar arasında, çocuklarımızla beraber yaptığımız aslında bir gelenekti, bir örftü. Burada Meram'ın uzak mahallelerinde çoğunluğu 4. sınıf, arada 2. 3. sınıfta olan başarılı öğrencilerimizden bir kısmını davet ettik. Bugün burada 120 tane öğrencimizle, çocuğumuzla beraber onların çoğuna sordum. Maşallah neredeyse tamamına yakını tamamını tutmuşlar. İşte böyle böyle başlıyoruz. Hepimiz böyle böyle başladık. Allah daim etsin. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin.
İftar programının sonunda Başkan Kavuş çocuklara ilk oruç hediyesi olarak akıl ve zeka oyunları hediye etti.